Ey kudreti sonsuz, kuvveti tükenmez Rabbimiz! Ey her şeyde sağlam duran, hiçbir zorluk karşısında sarsılmayan yüce Rabbimiz! Sen kavisin, sen metinsin. Senin gücüne sığınan bir kul asla yıkılmaz. Bizim de dayanağımız sen ol. Bizim gücümüz senin adınla çoğalsın. Bizi nefsimizin zayıflıklarından kurtar. İçimizdeki karanlıklarla savaşa yetecek bir güç ver. Zorluklar karşısında çökmeden ayakta durmayı nasip et. Yorgunluklarımızda seninle dinlenelim. Bitap düştüğümüzde senin kudretinle kalkalım. Dayanamadığımız anlarda bizi sen taşı. Güvendiğimiz her şey sarsılsa da sen sarsılmaz kal. İçimizdeki korkuları gider, kalbimize sebat ver. Hayatın yükü ağırlaştığında ruhumuzda senin sağlamlığını hissedelim. Senin kudretinle ayakta durmak ne büyük lütuftur. Bize de o lütfu nasip eyle. Bizi güçlü eyle ama kibirli değil. Bizi sağlam eyle ama katı değil. Kuvvet ver ama zalim yapma. Dayanıklılık ver ama taş kalpli etme. Senin izzetinle, senin rızanla dimdik bir duruş nasip et bize. Hayat bir savaş, biz ise yorgun bir askeriz. Senin kuvvetin sonsuzdur, senin desteğin tükenmezdir. İçimizde kırılan ne varsa senin adınla onarılır. Karşımıza çıkan düşmanlar, içimizdeki korkular hepsi senin kudretine boyun eğer. Bizi kötülüklerden, fesattan, iftiradan koru. Düşmanımız çok olsa da dostumuz sen ol. Kalbimize cesaret, bedenimize kuvvet, ruhumuza iman ver. Ayakta durmak zorlaştığında, omuzlarımızdaki yük ağırlaştığında bizi bırakma. Sarsılmaz sabır, yıkılmaz moral, yılmaz bir yürek ver. Bizi senin yolundan saptırmak isteyenlere karşı güçlendir. Kalbimizi zorluklara karşı güçlü eyle. Gözümüzde umut tükenmesin, dilimizde dua susmasın, ruhumuzdaki inanç zedelenmesin. Senin sarsılmaz kudretine tutanan bir kul olmak istiyoruz. Sana yaslanmak, seninle direnmek, seninle kazanmak istiyoruz.
Bizi seninle güçlendir Rabbimiz. Bizi tüm imkanları veren de, alan da, genişleten de, daraltan da sensin. Vereceğin her hayra muhtacız. Her verdiğindeki hayrı görebilmemiz için sabır, tevekkül, kanaat ve hikmet nasip et. Her aldığında isyana düşürecek kadar üzülmememiz için kalbimize ve ruhumuza sakinlik ve huzur ver. Acıların ve kederlerin etkisini azaltacak iman, teslimiyet ve tevekkül ver. Genişlikte şımarmaktan, darlıkta şikayetten sana sığınıyoruz. Amin.